Sen diyemezsin bunları. Sen bunları diyecek en son kişilerden birisin. Sen insanlara milliyetçilik, vatanseverlik, vatanperverlik, ülkücülük bu tür söylemler yapamazsın Cem Uzan. Yapamazsın. Sen bu tür söyleminle, halkı provokasyona davet eden sözlerinle Osman Öcalan'dan farkın olmaz senin. Sen halkı kışkırtamazsın. Cumhurbaşkanına sapık, hain, halk sana hesap soracak, Kaddafi gibi sonun olacak diyemezsin. Senin o zaman Osman Öcalan'dan farkın kalmaz. Zaten kırmızı bültenle aranıyorsun. Vallahi billahi seninle röportaj yapanların hepsine erişim engeli alırım, o sayfaları kapattırırım. Bilmiyor insanlar hukuku. Hani sen millete anayasa dersi veriyorsun ya, ben de hukuk dersi veriyorum sana. Oldu mu Cem Uzan?